Bu ne lan? Yine kaç ton su parası gelmiş. Ne yapıyorsun sen?
Suyu yalnız ben mi kullanıyorum baba?
Ulan banyoya bir giriyorsun, bir saat çıkmıyorsun. Şar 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 musluk suyu değil, dere akıyor sanki.
Abartıyorsun baba.
Ben mi abartıyorum, sen mi?
Tamam baba, dikkat ederim.
Öyle zırt pırt banyo yapılmaz. Hasta olursun. Tutumlu ol. İsraf memleketi batırıyor.
Ya tamam, kapıyı kapat, dersim var.
Ben bilirim yapacağımı.
O ne baba?
Bundan sonra suyu kovaya doldurup maşrapayla yıkanacaksın. Vanayı kapatacağım ona göre.
O ne ya? Öyle yıkanamam ben.
Niye yıkanamazmışsın? Biz çocukken anamız bizi bunlarla leğenin içine koyup yıkardı.
Sen de oğlunu yıkarsın artık.
Espri yaptınız herhalde.
Abartma baba.
Bana bak. Leğeni de getiririm. Odanın içinde yıkanırsın ona göre.
Olmadı lazımlık da ver çocuğa.
He, çok komik. İsraf yok.